Avokado son yıllarda kahvaltıların, smoothie'lerin ve sağlıklı yaşam içeriklerinin gözdesi haline geldi. Kalp dostu, yağ yakıcı, süper besin gibi ifadelerle övülüyor. Peki gerçekten o kadar özel mi? Avokado'nun yaklaşık yüzde on beşi yağdır. Ancak bu yağın büyük bölümü tekli, doymamış yağ asitleri dediğimiz kalp dostu yağlardır. Özellikle oleik asit içeriği sayesinde bazı çalışmalarda L D L yani kötü kolesterolü azaltırken H D L yani iyi kolesterolü arttırıcı etkiler gözlemlenmiştir. Ayrıca avokado lif açısından zengindir. yüz gramında yaklaşık yedi gram diyet lifi bulunur. Lif tokluk hissini arttırır, bağırsak sağlığını destekler ve kan şekerini dengeler. Potasyum, folat, E ve K vitaminleri açısından da iyi bir kaynaktır. Peki tüm bunlar onu sınırsız tüketilebilir mi yapar? Hayır. Avokado yüksek kalorilidir. Orta boy bir avokado yaklaşık iki yüz elli üç yüz kalori içerir. Bu nedenle porsiyon kontrolü yapılmadan tüketilirse özellikle kilo kontrolü hedefleyen bireyler için dezavantaja dönüşebilir. Yanlış bilinen inançlardan biri şu: avokado yağlıdır, kolesterole zarar verir. Aksine doymamış yağlar sayesinde düzenli ve dengeli tüketildiğinde kalp sağlığını destekleyebilir. Yan etkilerine gelirsek, alerjisi olan bireylerde ağızda kaşıntı, ağırlık hissi gibi reaksiyonlar olabilir. Ayrıca kan sulandırıcı ilaç kullanan kişilerde yüksek K vitamini içeriği nedeniyle dikkatli tüketilmelidir. Sonuç olarak avokado doğru miktarda ve düzenli tüketildiğinde besleyici, lifli ve kalp dostu bir gıdadır. Ama mucize değil, dozunda tüketilmesi gereken bir sağlıklı yağ kaynağıdır. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz.